Beni Kevser'den iste.
Kevser'den. Almıyorum ulan, almıyorum. Gideceğim başka karı alacağım.
Ankara'da kızlar kendileri teklif ediyormuş.
Efendim?
Ankara'da diyorum, kızlar kendileri...
Hüseyin söyledin zaten bunu. Biz kalkalım Muzaffer Bey.
Hayır, dinlemek istiyorum. Anlat.
Abi sana iş teklif eden oldu mu Ankara'da?
Olmadı.
Gerçi sana da olmaması normal Hacı abi.
Efendim?
Olmaması normal.
Hüseyin, başka sorun yoksa...
Sorun var öğretmen. Bende bir sorun var. Sayın Bakanım yaklaşın. Gel gel gel, gözlerime bak. Benim gözlerden biri Ela'ydı. Çok zayıfladım. Diğerinin feri söndü.
Anlamıyorum ben seni.
Diyorum ki Ankara dolaylarında bana göre tanıdık bir gelin var mı?
Yok.
Hüseyin, lütfen artık kalk.
Ben artık kalkayım öğretmen.
Bu köyde ne çok deli var Salih öğretmen.
Maalesef Muzaffer Bey, maalesef.
Neden böyle oluyor nene?
Buralarda sevdalar hep senin bildiğin gibi değildir kızım.
Ya ben sevdiğime varamazsam yaşayamam ki.
Yaşarsın, yaşarsın.
Sen sevdiğine varamamak ne demek nereden bileceksin?
Bilirim. İnsan sevmediği bir adamın koynuna girdiğinde bıyıkları bile batar. Her bir şeyi batar. Buralarda insan sevdiğini almaz ki. Anan da babanı hiç istemedi. Dedi kıyarım canıma. Ama kıymadı. Deden dedi he, biz de sustuk. Anan da hem vardı hem ağladı. Sonra da sizler oldunuz bak.
Cevat.
Cevat. Ne oldu lan?
Ha?
Ne oldu?
Ne?
Hey tamam bekle geliyoruz. Seyhan. Kardeşimkilerden erzak alacağım da korkuyorum, haydi sen de gel.
Ya Zeynep bir git Allah aşkına, zaten ölmüşüm.
Kız korkuyorum diyorum, gelsene.
Ya Zeynep başkasıyla git.
Seyhan kalk.
Git Seyhan'ım git. Haydi kalk.
Üf. Haydi üfleme haydi. Kız Cevat geliyor. Hey, yürü.
Aha Zeynep.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bana bak. Eğer öyle kaçmak maçmak gibi planınız varsa ben de.
Yok ya, ne kaçması? Kaçacak yer mi var? Nasıl kaçacağız?
Ha, tamam. Anlatın o halde niye toplandınız? İyi, iyi. Tamam ben anladım. Bana bakın, ben hazırda bekliyorum. Acele edin ha. Tamam. Tamam, hadi.
Ya arkadaşlar, madem tapuları almak, tarlaları birleştirmek için bizi birbirimizden ayırıyorlar. Biz de kendi bildiğimizi okuruz.
Ya tabii ya.
Ya ben anlamıyorum arkadaş. Biz akraba sayılmayız ki. Seyhan'ın nenesiyle benim büyük büyüğüm teyze kızı.
Ya Cevat Allah aşkına bir sus ya.
Ya Allah.
Tapular alana kadar evli kalacağız. Sonra da boşanacağız.
Boşandıktan sonra tapular kimde kalacak? Erkekte mi yoksa kadında?
Ya buralarda boşanma mı var Bedevi?
He.
Var tabii. Madem öyle bundan sonra boşanma da var.
O nasıl olacak? Gene kimlik falan vereceğiz.
Yok yok öyle değil. Yani ben tam bilmiyorum. Biz sevdiğimizi alırız. Ankara'da kimlikleri kime yazarsa yazsın.
Vallahi ben Murat'tan başkasını yazdırmam.
Ya bir dur kız. Çocukları kimin üzerine yazacağız?
Ben onu hiç bilmiyorum.
Neyse. İsrafil. Şimdi biz seninle nikah kıyıyoruz ama sen benim abim olmaya devam edeceksin öyle.
Ya hevala sen benim bacımsın. Yani benim gönlüm başkasındadır.
Neyse.
Haydi kalk yavaş. Yavaş sessiz.
İyi görüşürüz.
Hadi iyi geceler.
Haydi. Haydi haydi haydi.